Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Among Us oynayacağım. Ve gördüğünüz gibi yine imposter'ım. Bakalım bu sefer kendimi geliştirmiş miyim? Ne yapacağız? Görelim. Şurada birazcık gezelim. Adam var mı? Yok burada. Evet, herhalde buraya kimse gelmemiş. Şu an bir tane imposter var, o da benim. Aha, gel lan buraya. Of. Issız bir şekilde öldürdüm. Abo. O adam girerse oraya işimi biter. Evet. Evet. Ussuzca dedik. Bakalım. Benim olduğum anlaşılacak mı? Benim olduğum anlaşıldı. Evet, şimdi impostor ben değilim. Başkası. Evet, bu sefer 10 kişiyle girdik. Az önce 7 kişiyle girmişti, o yüzden birazcık sıkıntı yaşadım. Neyse. Şimdi birazcık görev yapalım. Bir şeyler yapalım. Evet, bu görevi yaptık. Abi. Korktum ha impostor diye. Neyse. Evet. Impostor dedik. Birisini kesmişler. Kim kesmiş acaba merak ediyorum. Evet, nerede olduğunu soruyorlar. Kim olduğunu soruyorlar. Mad Bey. Ben skip atacağım. Kim olduğunu bilmiyorum çünkü. Şu adamdan korktum ha. Kaç kaç. Bak peşimden geliyor. Öldürecek beni ha. Şu adam. Evet, bulduk bulduk. Siyah olduğunu söylüyorlar. Ben değilim diyor. Yalancı impostor. Ben şundan şüphelendim. Ben buna vereceğim.
Bak bak bak. Skip atma diyor. Herkes ona verdi. Bakalım siyah mıymış? Evet, herhalde siyahmış. Yok, imposter'ı siyah değil. Benim dediğim kişi ya. Yanlış kişi gönderdik. Gri'den şüpheleniyorum ben. Evet, gri geldi buraya. Kaç. Bak peşimde. Vay çakal seni. Görev yapalım. Ben şüphelendim ben. Kullanacağım. Evet. Ben griden şüphelendim. Gri. Vay diyorlar. Evet, kazandık. Gördüğünüz gibi şüphelerimde her zaman haklıyımdır. Evet, yine aramızda bir tane imposter var. Şurada görevleri yapayım ben. Bak şundan da şüpheleniyorum dedim. Lan düğmeye bastılar. Kim oldu? Kimmiş? Ben skip atıyorum.
Ve bana verdiler lan. İlginç. Ben değilim ki imposter. Adamlar benden şüpheleniyor yani. Hemen benden şüphelenmişler. Neyse. Devam edelim. Aa. İmposter yakaladım lan. Yeşil olan. Koş koş koş. Al, yakaladım. Ama adı ne lan onun? İşte şu herhalde. Şuymuş galiba. Evet, ver ver. Evet, gördüğünüz gibi imposter'ı yakalamakta şey yok. Yakalıyorum hemen. Evet, yine aramızda bir tane imposter var. Bakalım kimmiş, nerede, neymiş bu. Burada görev yapıyorlar. Bak bu ya tam korktum ha. Evet. Odaya bakalım. Görüntü odasına. Of. Kim öldürdü lan? Ben anlamadım. Tony'den şüpheleniyorum. Tony olabilir. Evet, oy eşitliğinden dolayı bize vermediler. Göndermediler. Bakalım. Görev yapalım.
Ne göreviymiş ya, ilk defa karşı karşıya. Ama mavi girdi içeri. 6, 5, 8, 4. Evet, birisi öldürülmüş. Mavi diyorlar. Ver abi maviye. Evet, yine o eşitliğinden dolayı kimseyi gönderemedik. Bak bak peşimden geliyor ha. Maviden kaç. Ah! Lan. Oğlum mavi dedim ya. İşte mavi oğlum peşimden geldi ya. Neyse.
Evet, oy eşitliğinden dolayı yine bir tekrar başladık. Bu sefer kaybettik. Ama olsun, sonuçta eğleniyoruz. Evet, yine aramızda bir imposter var. Bu imposter'ı yakalamamız lazım. O da her yeri kapatmış bu imposter. Vay. Birini kesti. Ama kimse görmedi mi? Evet, oy eşitliğinden dolayı imposter buymuş. Bu ölmüş onlar. Evet, yine aramızda bir tane imposter var. Bakalım imposter'ı bulabilecek miyiz? Şundan şüphelenirim ha. Evet. Siyahlı olabilir.
Evet, gönderdik. Bir imposter kaldı şimdi. Herhalde yanlış kişiyi mi gönderdik? Bir bulamadık galiba. Neyse. Şurada görevler yapalım. Kimmiş? O Violet. Evet, hala imposter bulamadık. Herkese attık ama kimseyi bulamadık. Ulan korktum ha. O olabilir bak. Of, çıktı. Bak şüphelendim, şüphelendim. Ulan. Neyse. Ben buldum da uyandıramadım. Evet, aramızda yine bir imposter var. Bu imposter bulmak için uğraşacağız. Ben yine görevleri yapıyorum. Evet. Bir kişi öldü. Bakalım kimmiş. Kim o, kimmiş? Bulamadılar galiba. Ben yine boş atıyorum. Kimseden şüphelenmediğim için. Ama Emir'miş galiba. Bakalım Emir miymiş?
Hayır, Emir değil. Şundan bir önceki el bundan şüphelenmiştim. Evet, burada da pek kimse durmuyor. Şu görevi yapalım. Bu en sevdiğim görevlerden bir tanesi. Yavaş geç. Ulan kafama sıktılar. Kim sıktı lan benim kafama? Şuydu galiba ya. Bak bak bunun kafasına. Bak sıktı. Gördünüz arkadaşlar. İmposter'ı bulduk. Divizmiş. Evet. Cesetleri buldular. Umarım imposter'ı da bulurlar. Lan Mike değil lan. İşte kaybettik. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.